Selamun Aleyküm sevgili takipçilerimiz. Böyle bir güzel bir video ile de sizlerle yine karşı karşıyayız. Eşimle karavanla 45 günlük deneyimin arkasından kısa bir video çekelim dedik. Şimdi ben ilk önce videoya başlamadan önce yaklaşık 40 gün 45 gün önce açtığımız YouTube, Instagram ve TikTok, Facebook kanallarımızı nereye istersen adında açtık ve özellikle YouTube kanalımız 5000 takipçiye ulaşmak üzere ki bunların en çok izlenen yerleri Türkiye, Azerbaycan ve Rusya olmuş. Ben bunların hepsine teşekkür ederim. Özellikle gurbetçi kardeşlerimize de teşekkür ederim. Allah onların işlerini rast getirsin. Gurbetçi dedim, özür diliyorum. Hakkınızı helal edin. Onlar bizim canlarımız, gurbetçi değil, bu vatanın evlatları. Ben önce eşime vermek istiyorum sözü. Her zamanki gibi centilmen davranıp diyorum ki eşime yaşadığın bir kadın olarak, bir eş olarak, ev kuşu olarak ne yaşadın, ne hissettin, mutlu muydun, seni karavan mutlu etti mi, zorlukları ve seni mutlu eden unsurlar neydi diye sözü ona bırakıyorum.
Karavanda 45 gün sürecinde mutlu olduk, çok mutlu olduk. Mutsuz olduğumuz hiçbir konumuz olmadı. Karavanda sıkıntı yaşadığımız sıkıntılarımız tabii ki kimsenin alanı, mesela karavanda alanımız dar. Ev ortamı gibi değil. Herkesin evi rahat, ferah, güzel. Ama karavanda tabii ki her şeyimiz minimuma iniyor. Suyumuz minimuma iniyor. Her şeyimiz minimuma indiği için alanımız da dar. Şimdi karavanın içinde mesela bir yere gidiyorsun, market yok, ekmek bitmiş. Ama biz sürekli arabada bir un bulundururduk. Ekmeğimiz bittiği zaman ekmeğimizi kendimiz yaptık. Mesela sebzemiz yok, bakliyat pişirdik. Karavanda mesela bir düdüklü tencere bulundurdum sürekli. Bakliyatımızı da tükettik. Evde ne pişiriyorsak biz karavanda her şeyi gönül rahatlığıyla yapabildik. Ya biraz da tabii ki bu beceriye de bağlı. Şimdi bazı insanlar çok mutfakla haşır neşir değil. Ben onları da anlıyorum. Çok insanlar mutfakta yemek yapmayı sevmeyen arkadaşlarımız da var. Erkeklerin de çok sevdiği, yani mutfakta zaman geçirmeyi seven erkeklerimiz de var. Bu da çok güzel. Biz karavanda hiçbir sıkıntı yaşamadık. Karavanda şöyle bir sıkıntı oluşabilir. Alan dar olduğu için arkadaşlar, şimdi eşiniz, kendiniz, ikiniz bir ortada döndüğünüz zaman tabii alanımızda sıkıntı geliyor. Mutfağımız küçük. İstediğiniz gibi tabii ferah ferah hareket edemiyorsunuz. Minimuma iniyor. Mesela biraz da tasarrufu da öğreniyorsunuz. Ben mesela evde güldür güldür su harcarken karavanda mesela minimuma suyu azar azar kullanıyorum. Evime geldiğim halde bir baktım ki çeşmeyi iyice kıstığımı fark ettim. Her şeyi mesela tasarruflu olmayı, yani israftan kaçıyorsun. Tasarruf da değil, israfı önlemiş de oluyoruz.
Aynen öyle.
Başka Tüpü tasarruflu kullanıyorsunuz. Çünkü evde doğalgaz var diyorsun. Harıl harıl yakıyorsun. Hiç fark etmiyorsun. Ama karavanda olduğun için daha güzel tasarruf ediyorsun. Ya karavanda hiçbir zorluğu görmedik. Karavandaki en güzel şey de karavanda mesela herkes, kadınların sıkıntı yaşadığı şey şöyle olabilir. Bütün yük kadına binerse. Ben özellikle buraya değinmek istiyorum. Şimdi erkeğin kadının görevleri ayrıdır. Erkek tuvaleti döker. Şimdi kadına kalk da sen tuvaleti dök diyemezsin. 20 kiloluk bir şey kadın ağır. Çünkü kadın naif yaratılmıştır. Kadına diyemezsin sen tuvaleti dök ya da hortumu tak git şuradan su doldur. Ha yapar kadın, tabii ki yapacak. Yeri geldi mi onu da yapacak. Ama tabii erkeğin bir işi vardır ya da bir sıkıntısı vardır. Şimdi herkes görevini bildiği için karavancılık muazzam bir şey. Ama sen tutup da karavanın içini sen hallet, dışını da sen hallet, her şeyi kadın yapsın, erkek yan gelip otursun olduğu zaman bu olmaz. Bu uymaz yani. Çünkü erkek oturup da şurada kafasına göre takılacak. Erkek kadın da her şeyi koşturduğu zaman kadına bu artık sıkıntı gelir. Diyecek o zaman benim evimden ne farkım var burada? Çünkü her şeyi ben yapıyorum, ben ediyorum. Erkek de oturduktan sonra o kadın bu sefer sıkılacak karavancılıktan. Zaten minimum bir hayat yaşıyor. Zaten bir ufak bir sıkıntısı var. Bunları da bütün her şeyi kadına yüklediğin zaman kadın tabii ister istemez biraz sıkıntıya girecektir. O yüzden erkek görevini, kadın da görevini bildiği zaman karavancılık olmazsa olmaz yani, gerçekten muazzam bir şey. Her yeri görüyorsunuz, her yere gidiyorsunuz. Yeni dostluklarımız oluştu, yeni arkadaşlıklarımız, yeni insanlar, ülkemizi görüyoruz, geziyoruz. Şimdi karavan olmadığı zaman 45 gündür geziyoruz. Kimim? Yani herkesin bütçesi yetmez. Tabii ben 45 gün gideyim, orada kalayım, şurada kalayım. Bütçemiz yetmez buna.
Şimdi bütçe demişken, sevgili eşim bütçe demişken şuna değinmek istiyorum. Bunu da sormuşsunuz yorumlarda. Ne harcandı? Arkadaşlar biz çok para harcamadık. Neden harcamadık? Bizim dolabımız büyük. Buzdolabımız büyük. Burada işte dolabımızı ilk önce Akçay'dan biz doldurduk. İşte söyleme sayıp eve ne lazımsa özellikle işte bakliyat türü. Ekmeğimizi burada evimizde yaptık ki karavanda da biz ekmek yaptık. Ekmeksiz kaldık.
Evet.
Bir de bakkaldan ekmek almamaya çalışıyoruz. Biz lezzetsiz diye. Ekşi mayamız var bizim. Ekşi mayadan ekmek yapıyoruz. Karavanda da bunu eşim yaptı, Allah razı olsun.
Evet, evet.
Hakikaten böyle muazzam bir ekmek olmuştu. Hatta karavancı arkadaşlar vardı. Onlara da tattırdık. Çok beğendiler. Şimdi karavanın eğer dolabınız büyükse karavanda çok öyle masrafınız olmaz. Böyle ya işte ben şunu şu kadar masrafım oldu. Şu böyle değil. Yani evinizde ne yiyorsanız orada da yemeği becerebiliyorsanız eğer işte restoran vesaire vesaire gitmiyorsanız, ekstra bir şeylere girmek istemiyorsanız karavanda geçinmek çok kolay. Evinizdeki gibi. Mesela biz bir gün hiç unutmuyorum, bayram girdi. Bayramda bir koydaydık. Koyda da koya yakında bir market yok. Benim arabam da uzun ve büyük olduğu için Mercedes Sprinter'dan bahsediyorum. Ekstra uzunundan bahsediyorum. Çift teker. Onun için böyle her yere çıkamıyorsun. Her yere istediğin zaman gidemiyorsun vesaire vesaire. Bu bir dezavantaj mı? Evet, bazen dezavantaj ama bunu avantaja çevirmek bizim karavancının kendi işi. Şöyle yaptık. Hemen eşim 5 kilo bizim unumuz vardı arabada. Un aldık biz gitmeden önce. Dediğim gibi yani depomuz var arabada. Kuru bakliyatımızla doldurduk. İşte yiyecekle doldurduk. Dolabın üst buzluğunu konserve vesaire vesaire şeylerle doldurduk. İşte buradan giderken makarnamızı, şunumuzu, bunumuzu doldurduk arabamıza ki biz biliyorduk zaten uzun süre 45 gün gibi, hatta biz 2 ay planlamıştık. 45 gün gibi durduk. Biz yiyecek sıkıntısı çekmedik. Çok masraf ettik mi? Etmedik. Sadece ekmeğe para verdik. Sebze pazardan, işte pazar oldu. Oranın pazarıysa örnek veriyorum Marmaris. Marmaris'e gittik. İşte pazardan yiyeceklerimizi aldık. Bir sürü alışveriş yaptık. Dolabımıza doldurduk vesaire vesaire. Güzel geçti. Şöyle, eğer karavanda minimize yaşamayı kendinize şiar edinirseniz, yani ya arkadaş tamam ben buraya adapte oldum artık bu şekilde yaşamak istiyorum diye kendiniz bunu benimserseniz gerçekten güzel yaşantınız olabiliyor. Ama ya her şeyi sorun eden bir kıl kuyruksanız, sözüm meclisten dışarı, kesinlikle ve kesinlikle ya işte bir karavancı arkadaşla konuşuyorum, diyor ki eşimi diyor getirmedim diyor. Sebebi ne dedim. İsmini vermeyeceğim tabii ki. Ya diyor bir yere girdik diyor. Yok bura olur mu? Şuraya girdik diyor. Yok bura olmaz. Şurada erkek çok, burada kadın çok. Burada niye yiyecek yok? İşte burada niye ben bulamıyorum? İşte lavabo niye bu kadar dar? Banyosu bura mıydı? Bir sürü adam saydı saydı, dedim amca dur tamam. Ben anladım dedim. Eğer böyle bu şekilde bir <clears throat> eşle karavancılık yapıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle karavan almayın, yapmayın. Yani bu size işkence olabiliyor. Ama bizim şöyle bir avantajımız var. Ben eşimden yana çok memnunum. Allah ondan razı olsun. Biz mesela ben dışarı işlerini yaptım. Eşim kendi işini yaptı. Biz birbirimize dokunmadık. Zaten alan dar. Alan dar olduğu için ben ona müdahale etmedim. O da bana müdahale etmedi. Mesela eşinize tutup da ya arkadaş sen işte şu arabayı hortum al da şu arabayı yıka diyemezsiniz. Dediğiniz zaman şimdi bu da ona biner. O da size gel ya şurada işte ekmeği sen pişir dememesi lazım. Mecbursunuzdur. Yaparsınız. Mecbur olduğunuz zaman zaten yaparsınız. Alan yok çünkü ikiniz bir arada ekmeği pişiremezsiniz. Böyle bir imkan olanak yok. Onun için her şeye rağmen arkadaşlar yazmış ki nerelere gittiğinizi de yazın. Arkadaşlar biz Akçay'dan çıktık. Ben Akçay'da yaşıyorum. Balıkesir Akçay'da yaşıyorum. Akçay'dan çıktık. Buradan Ören, Ayvalık, Burhaniye, Sarımsaklı vesaire vesaire İzmir tarafı Dikili'den girdik. Ne kadar koy, ne kadar köy, ne kadar deniz varsa hepsinde birer gece kalarak, bazı yerlerde 5 gece, bazı yerlerde 6 gece kaldığımız yerler var. Bunlardan bir tanesini söyleyeceğim size. 6 gece kaldığımız yer Karaincir değil mi? Çok güzeldi. Karaincir köyü var. Çok güzel gerçekten. Şöyle karavancı arkadaşlara tavsiyem şu.
Ya buraya girersek işte girmeyelim ya da buraya girersek şöyle olur demeyin. Kesinlikle oraya girin. Eğer beğenmezseniz geri dönün. Tabii bizim girdiğimiz yerler biraz dikti, virajlıydı. Çünkü asfalt yollar değildi çoğu. <clears throat> Buraya PS grubu Araplar araçlarla girilir mi? Ben hiç bilmiyorum. Yani denemedim. Çünkü ama bizim arabamız çift teker olduğu için, Sprinter olduğu için ben çok sıkıntı yaşamadım. Tabii biraz yukarı doğru çıkarken kapkacak uçuyor. Onların da önlemlerini alıyorsunuz. Zaten oraya gitmeden önce bir önlem, uçacak şeyleri bir topluyorsunuz, toparlıyorsunuz vesaire vesaire gibi. Bunları toparladığınız, önlemini aldığınız sürece oralara da inebilirsiniz. Koylar çok güzel. Memleketimizin gezdiğimiz yerlerden bahsediyorum. Zaten eşim Karadenizli, Karadeniz'i biliyoruz. Karadeniz muhteşem. Ben İç Anadolu'luyum, Çorumluyum, orayı biliyoruz. İşte Sivas'ı vesaire vesaire biliyoruz. Kısaca şunu söyleyeyim size. Türkiye'mizin her tarafı cennet. Ben bu coğrafyayı seviyorum. Allah'ıma hamdolsun ki ben bu coğrafyada doğmuşum. Bu coğrafyanın çocuğuyum. Ben vatanımı, memleketimi çok seviyorum. Her tarafı cennet. Çünkü cennet olduğu şuradan belli. Ne kadar İngiliz, Alman, değil mi? Rus varsa işte Kuşadası'nda, Marmaris'te vesaire vesaire, Datça'da.
Evet, evet. Evet.
Yani özellikle Marmaris'te Türk göremiyorsunuz. Yani bunu kesinlikle kafanıza yerleştirin.
Evet, aynen. Aynen.
Mesela gezdiğimiz yerlerin hepsi mükemmel miydi? Hepsi mükemmeldi. Tek sorun şuydu: balon balığı. Mesela Ege'de komple denizde balon balığı dolu. Belki 10 tane 15 tane oltamızın şeyini kopardı, misinasını kopardı ki bir tane balık tutamadık. Hatta bir tane balon balığı yakaladık. Balon balığı ayaklarınızın altında geziyor. Bu kadar çoğalmış. Gerçekten denizlerimiz için çok büyük bir tehlike. Onun için olumlu, her şey olumlu. Olumsuz ne var? Arkadaşlar, olumsuz tek şey, bütün yaşanılan her şey karavancıya mal edilmiş kötü şeyler. Mesela içki içilmiş, kenara atılmış, demişler ki bunu karavancı yapmıştır. İnsanların anlattığı bu. Tabii ki atanlar vardır. Karavancıların içinde de temizliğe özen gösteren, titizliğe özen gösteren çevreci arkadaşlar vardır. Bunların içinde normal insanların olduğu gibi yani çevreyi temiz tutmayan insanlar da vardır ki gördük, şahitim. Ben onun için şunu söylüyorum karavancı dostlarıma, karavancı arkadaşlarıma. Yani lütfen Allah rızası için yani oturduğunuz, yattığınız, yediğiniz, içtiğiniz yeri temiz tutun. Çünkü neden temiz tutun? Ya bizim örnek olmamız lazım. Çünkü bütün polis, jandarma, işte köyün muhtarı, o bölgenin amiriyle konuştuğumuzda bütün suçlar karavancıya üstüne atılmış değil mi yani?
Evet, burada bir şey anlatmak istiyorum. Aslına bakarsan karavancıların şöyle bir çok güzel şeyi var. Yani çevreye karşı duyarlılığı var. Şimdi karavancı bir yere park ettiği zaman, o gece orada konakladığı zaman karavancının çoğu bunu yapıyor.
Özellikle kamp yapacağı yeri tertemiz bir çöpünü topluyor arkadaşlar. Ben çoğu karavancıda bunu gördüm. Yani lütfen bunu karavancı yapmıştır, şunu karavancı yapmıştır deyip de karavancılara yüklenmeyelim. Karavancı oraya kamp yaptığı zaman kesinlikle eline bir çöp poşeti alıyor. Ben çok gördüm bunu.
Ama aksini de gördük.
Tertemiz, tertemiz her tarafta çöpünü topluyor. Ondan sonra oraya masasını koyuyor. Ha, aksini de gördük mü? Gördük. İşte içinde çürük yumurta olanlar var ama çoğu insan karavancılar mesela yapmıştır, etmiştir demeyelim. Karavancı tam tersi çevresini temiz tutan karavancı arkadaşlarımız çok daha fazla. Ama tabii benden gitsin de ama ne olursa olsun ben biraz sonra buradan kalkıp gideceğim diyen karavancı arkadaşlarımız var. Her yerde olduğu gibi bir sitenin içinde düşünün. Bütün komşularınız iyi mi? Değil. Muhakkak 10 tanenin içinde bir tane çıkıyor. Onun için herkese mal etmemek lazım bunu.
Bizim şahit olduğumuz bir şeyi söyleyeyim. Birkaç tane şey var ama bir şeyi söyleyeyim ben. Onu da izleyen arkadaşlardan özür dileyerek söylüyorum. Helallik alarak söylüyorum. Ben tuvalet bidonunu mesela, tuvalet bizimki kasetli, biraz kibar, şık ama adam işte böyle kazan gibi göğsüne alıp böyle götürüp ağacın dibine döktüğümü, sahilde ağacın dibine döktüğünü ben şahit oldum mesela.
Evet, onu ben de gördüm.
İşte Asubay geldi bize, bir gün kahvaltı yapıyorduk, sabah kahvaltısı değil mi? Asubay geldi, abi dedi, buradan dedi burası yasak dedi, burada Datça'da yaşanıyor bu.
Hı hı, evet.
Kum zambakları var dedi. Burası dedi kesinlikle zaten çiğnenmesi de yasak dedi. Buradan çeker misiniz dedi. Ben de kardeş gel çekeriz kaldırırız dedim. Gel kahvaltı yapalım falan dedim. İşte çikolata falan ikram ettik Assubaya. Assubaya ben şöyle bir şey söyledim. Ya komutanım dedim. Yani bu karavancıların niye bu kadar üzerine geliyorsunuz? İnsanlardan duyduğumu anlatıyorum hani. Niye bu kadar üzerine geliyorsunuz dediğimde adam bana dedi ki abi dedi bak biz üzerine gelmiyoruz dedi. Şu anda dedi otel sahibi aradı, ne dedi biliyor musunuz dedi. Ne dedi abi dedim. Ya benim duvarıma işiyorlar kampçılar dedi karavancılar. Benim duvarıma işiyor dediler dedi. Peki doğru mudur dedim. Abi şahit oluyoruz dedi. Çünkü bu sahilde tuvalet yok dedi. Yani bu sahilde tuvalet yok. Çünkü yasak burası. İşte kum zambakları var. Çiğneyenin işte şu kadar cezası var. Hapis cezası var. Abi dedi yani burada lavabo yok dedi. Kampçılar nereye gidecek dedi. Sağa sola yapıyorlar dedi. Bunu da otelci görüyor dedi. Otelci bizi şu anda aradı, ihbar etti. Dedi ki dedi ya arkadaşlar buraya gelin ve müdahale edin. Kampçılar ve karavancılar benim duvarıma işiyorlar dedi ya. Çok özür dileyerek söylüyorum. Yani bunu biz yaşadık. Bunu ben gözümle de gördüm. Aynı o sahilde adam bidonu kucağına almış mesela götürdü bir ağacın dibine döktü. Ben gördüm bunu. Ve gündüz saati yaptı bunu. Çok enteresan. Onun için yani ben bunları gördükten sonra şu uyarıyı yapmak istiyorum haddimi aşarak. Lütfen kusura bakmayın ya arkadaşlar, zaten bütün kötü olumsuzluklar, çöp vesaire karavancıya aksedilmiş. Demişler ki bunu kim yapıyor? Karavancı yapıyor. Halbuki belki de istisnalar hariç yine söylüyorum. Kimsenin günahını vebalini almak istemiyorum. Belki de karavancının bununla hiçbir alakası yok ama mimlenmişiz nihayetinde. Bıktırmışız. Yani bıkılmış. İnsanlar bıkmış, halk bıkmış, esnaf bıkmış, işte jandarma bıkmış vesaire vesaire, zabıta bıkmış gibi gibi. Bir de beni İçimi acıtan şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Ya karavancı dostlar yazıyor, işte paylaşımlara bakıyorum. Ben paylaşımları görüyorum. Ya ben bu vatanın evladıyım. Jandarma da bu vatanın evladı. Benim, senin çocuklarımız. Ya zabıta da öyle. İşte devlet görevli, polis vesaire hepsi böyle. Yani güvenlik kolları bizim çocuklarımız, bizim evlatlarımız. Ben de iki tane çocuk babasıyım. Ya onlara şu kelimeler kullanıyor. Zabıta terörü, polis terörü, jandarma terörü. Ya bunlar terör olabilir mi? Yani bu vatanın çocuğuna sen terör diyemezsin. Yani bu hakkı kendinde nasıl buluyorsun? Biz kendimizde nasıl buluyoruz ya bunlara terör demeyi? Mesela nasıl, hangi vicdan ya bunlara terör diyor? Yani bu polis nasıl terör olabilir? Mesela bu ya adam memur orada, adam işte emir geliyor, işte şikayet geliyor, geliyor senin oradan uyarıyor. Diyor ki kaldır arkadaş buradan karavanını. Niye diyorsun? Diyor ki adam şikayet ediyor diyor. İşte benim burada kalmayacak. Bir de bizim şöyle bir hakkımız gibi ortaya doğmuş. Yani sahiller komple bizim. Ben de bir karavancı olarak öz eleştiri yapıyorum. Yani bu sahiller bizim. Yan çekeceğiz arabayı. Kapımızı açar açmaz manzarayı göreceğiz, denizi göreceğiz. Ya böyle bir hakkı kendimizde nasıl buluyoruz? O zaman halk da diyor ki orada villası var adamın. Yok kardeşim ben de diyor manzarayı izleyeceğim diyor. Çek karavanını da ben manzarayı izleyeyim diyor. O zaman sen o halka diyebilir misin? Ya hayır arkadaş, burası sahil, ben bu yan çekeceğim arabamı. Senin manzaranı kapatacağım diyebilir misin? Yani onun için hoşgörülü olmakta fayda var. Anlayışlı empati yapmakta fayda var. Kendimizde şu hakkı bulmamalıyız bence. Hayır arkadaş ben bu sahile çekeceğim arabamı. 15 gün 20 gün yatacağım. Ya biz bir sahil gördük, çok enteresan. Adam kanepe koltuk atmış mesela. <laughs> Çiçekler dikmiş. Yani çiçekler büyümüş orada ya. İzmir'de bir sahil gördük ki mutlaka siz de görmüşsünüzdür. Ya adam kanepe koltuk atmış kardeşim. Yani senin babanın yeri değil ki. Biz bunlara şahit olduğumuz için bunları bir paylaşalım dedik. Genel anlamda eğer özetleyecek olursak karavancılık bizim nezdimizde çok güzel değil mi? Yani biz çok memnun kaldık.
Çok güzel.
Hoşumuza gitti yani.
Hanımlar şimdi şöyle bir şey var. Eşiniz eğer karavan almak istiyorsa, şimdi baştan ben eşime biraz köstek olmuştum, yalan yok. Eğer eşiniz karavan almak istiyorsa der işte arabayı satalım, işte şunu satalım, bir karavan yaptıralım derse, ben de baştan çok karşıydım. Buna kesinlikle karşı koymayın. Gönül rahatlığıyla eşinize destek olun. Çünkü gerçekten bir karavana çıktığınız zaman diyeceksiniz ki iyi ki karavan almışız. Çünkü her yeri geziyorsun, görüyorsun. Yani emin olun ki pişman olmayacaksınız. Eşinize destek olun.
Çok teşekkür ederim efendim. Ağzınıza, yüreğinize sağlık efendim. Çok teşekkür ediyorum. Ben saygıyla selamlıyorum sevgili Gülcan Hanım'ı. Bugün hadi çok güzel bir video yaptık. Allah razı olsun. Takip etsinler mi biz arkadaşlar?
Lütfen bizi takip edin.
Biz aileyiz. Eşimi çok mutlu edersiniz. Takip edin, takipte kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Gerçekten kurban olduğum Allah, gönlünüzde ne varsa Allah sizin gönlünüzdekini versin.
Bu dua için teşekkür ediyorlar. Herkes sana teşekkür ediyor. Şimdi yorumları görürsün. Allah'a emanet olun sevgili dostlar, sevgili kardeşler. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Şimdi biz Gülcan Hanım'la bu sohbetin arkasından birer tane Türk kahvesine vuralım bakalım ne oluyor.
Evet.
Allah'a emanet olun.
Bravo. Hadi kolay gelsin.